20 Kasım 2025. Hiç kimsenin görmediği bir şey oldu. Güneş sessiz bir fırtına gönderdi, bir stealth solar storm. Bu tür fırtınaların izi yoktur, uyarısı yoktur, patlaması yoktur. Ama dünyaya vardığında manyetosfer bir anda titreşir. Bilim insanları fark ettiğinde çok geç olmuştu. Fırtına, atmosferin üst katmanlarını sarsacak kadar güçlüydü. GPS sinyalleri, uydu iletişimi ve iyonosfer hepsi etkilenmeye başladı. Stealth fırtınaların en tehlikeli yanı görünmez olmalarıdır. Güneş sessizdir ama darbeyi dünya hisseder ve bu gelecekte daha büyük bir şeyin habercisi olabilir. Uzay bazen ses çıkarmaz ama etkisi her şeyi değiştirir. Takipte kal. Scienta Cosmic'le evrenin gizli yüzünü keşfet.